Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizler beraber Roblox'ta yeniden Pet Simulator X oynayacağız. Pet Simulator X'te yeni bir güncelleme geldi. Yeni bir dünya geldi, Doodle World. Bugün sizler beraber bunu inceleyeceğiz. Bunlara gideceğiz, bakalım neler var, hepsine bakacağız. Yeni petlerden açacağız, her şeyi yapacağız. Videoma geçmeden önce arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Like atmanız, abone olmanız çok önemli. Bu yüzden bunları yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçiyoruz. Şu an şuradan göstereyim, Limbo bölümüne geldim. Limbo bölümünden de Doodle World'lere gideceğiz. Hemen birincisine gitmekten başlıyorum arkadaşlar. Hop. Bu arada bunların çizimi falan böyle çok tatlı olmuş, çok güzel olmuş diye düşünüyorum. Bakar mısınız? Aynı böyle çizgi filmlerdeki gibi çizimler mükemmel olmuş. Hemen buradan Doodle World'ümüzün birincisine gitmek istiyorum. Evet, geldik. Şöyle görünüşler harika değil mi arkadaşlar? Bence çok tatlı olmuş. İyi ki de böyle bir şey yapmışlar. Bakar mısınız? Bankamız aşırı tatlı. Şu da çok güzel. Etraf mükemmel. Ağaçlar, çiçekler, böcekler derken bizim şimdi ciddi olmamız lazım. Şu paralardan kasmamız lazım. Hepsini böyle farklı farklı paralara göndereyim. Hemen böyle ne kadar geliyor? Oo, 500 falan, 600. Fena değil. Bizim 17.500 yapmamız lazım tabii ki de. Şimdi bu daha birinci bölüm. Orada birkaç yere ayrılıyor. Hemen biz şunları bir açalım. Birazcık fazla gem istiyor ama yani milyarlarca olduğu için hiç sıkıntı değil. Devam ediyoruz. Şöyle birazcık büyük şeyler gelse keşke, paralar. Hızlı bir şekilde ben para kasacağım. Hemen bu bölümü açalım. Evet, geliyoruz ve artık bu bölümümüzü tak diye açıyorum. Bu arada şurada bir tane ödülümüz varmış. Bunu da sizler beraber toplayalım. Buradan bize birazcık bu paradan verecek. Şimdi buraya geçmek için 90K'ya ihtiyacım var. Bu arada arkadaşlar şu elmasların çizimlerine bakar mısınız? Ya bence çok tatlı, çok güzel bir güncelleme olmuş. Şu ağaçlara bakar mısınız? Çok güzel. Siz bu güncelleme ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Bunu da kesinlikle yorumlarda bekliyorum. Hepiniz yorumlara güncelleme nasıldı? Siz nasıl beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Beğendiyseniz nelerini beğendiniz? Beğenmediyseniz de hangi sebeplerden beğenmediniz? Bunları yazarsanız çok güzel olur. Hemen bu bölümü de açıyorum arkadaşlar ve bir sonraki bölüme geçtik. Yani şuradaki çizime bir bakar mısınız? Yani bunu görseniz çok böyle güzel bir resim olduğunu falan sanacaksınız ama yani Pet Simulator X gibi bir oyunda yani böyle bir şeyi görmek yani böyle normal değil yani. Evet, şunu da kıralım. Bu arada artık çok zorlaşmaya başladı. Benim petlerim yetmiyor. Birazdan gidip bir petlere bakarız. Buradaki petler de gerçekten öyle gözüküyor mu? Sanırım öyle gözüküyor. Yani bir yerlerde gördüm. Yani çok güzel olacağı benziyor ve bu güncellemede mükemmel gözüküyor. Tabii kötü yanları var mı? Varsa da göreceğiz zaten ilerleyen dakikalarda. Olabildiğince her şeye bakmaya çalışacağım. İlk öncelikle buraları açıyorum.
Bu arada şuralara da şöyle ışınlanmaları açıyorum. Son olarak şura kalmış. Burayı bitirince geçiyoruz. Şundan ne kadar çıkacak ona bağlı. Çok fazla şey yapmak istemiyorum. Sizlere her şeyi gösterebilmek için birazcık kısıtlı bir zamanım var. O yüzden ben hemen şunu bir yıkayayım. Bayağı bir evet bu şeylerden, torbalardan çıktı ve 21K, yani çok vermedi. Benim buna bayağı bir uğraşmam lazım. En iyisi biz şimdilik gidelim arkadaşlar. Şu petlere bir bakalım. Shop'a geldik ve her bölüm için bir tane pet tasarlanmış. Sanırım ilk bölüm için bu pet, ikinci bölüm için bu pet ve üçüncü bölüm için de bu pet hazırlamışlar. Şuradaki 20K'lıktan açabilirim bir tane ve görünüşleri de aynı, evet çizim gibi. Hemen ben bir tane açmak istiyorum. Bakalım ne gelecek bundan. Hop. Evet, inek geldi. Şimdi ineğin de bir çizimine bakalım. Mesela şu petimizi çıkartalım arkadaşlar. Ve gücü de önemli tabii ki de. Bize inek vermişti ama burada bize cat verdi diye gözüküyor ve cat'in görünümünü de şu arkadaki rahatça görebilmeniz için şöyle diğer tüm petlerimi çıkartıyorum. Şöyle arkadaşlar arkamızda zaten gözüküyor. Şöyle biraz daha küçültelim. Adı da arkadaşlar Zeus'miş. Böyle bir kedi ve rainbow olarak geldi bize. Güzel. Bayağı güzel gözüküyor. Şuradaki binlikten de açmak istiyorum. Buradan da güzel bir tane daha çıkartabilirsek. Yani sırf görünüşünü görün diye çıkartıyorum ve bundan da rainbow gibi bir şey geldi sanırım. Yok, basit geldi bu sefer. Hem ikisi arasındaki farkı da görmüş oluruz. Güçleri birazcık az mı? Bana mı öyle geldi anlamadım da benim envanterime niye gelmiyor acaba? Şunun yüzünden mi? Evet, bunları otomatik delete'lemişiz biz. Evet, neyse ben hemen 2 dakika şuradan bir iki şey kırayım şöyle. Hop hop hop. Abi biz petlerimizi bir takalım. Şöyle dalın abi şuna. Bakalım birazcık coin kasalım şuradan 2 saniye. Evet, ben bir coin kasayım. Yeniden geldim ve sizlere petlerin görünüşünü göstermek için bu en ucuzundan açmaya karar verdim. Şöyle birazcık açıyorum. Bakalım güzel petler çıkacak mı? Evet, bu sefer de tavşan çıktı. Bir tane daha çıkartabilir miyiz? Tavşan bu arada bayağı nadir çıkıyor sanırım. Gene cat çıktı. Şöyle güzel bir pet çıkartana kadar açacağım yani. Şöyle gene bunny çıktı. Bunny 1.3 olan yani değil mi yani öyle herhalde. Evet, Corgi çıktı. Şimdi bu üçünü şöyle yan yana bir takalım arkadaşlar. Ve güçlerini de görmüş oluruz bir yandan. Evet, şimdi buradan hepsini bulacağız falan. Güçleri çok az. 3 trilyon güçleri var. Bunu 1, bunu 2, bunu 3. Takmadığımız var mı? Rainbow'unu takmamıza bence gerek yok. Böyle sade hallerini görelim diyeceğim. Arkamda görüyorsunuz zaten bakın.
Corgi, tavşan ve arkasında da kedi. Yani görünüşleri aşırı güzel arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bayağı güzel zıplayışları vesaire. Aynı kutu gibi böyle çizilmişler. Bunlarla da işte kırmaya çalışırsak güçleri dediğim gibi az. Yani bunlarla kırmak saatler sürer. Yani düşünsenize 800 trilyonluk bir şey kırıyorsunuz. Bayağı uzun sürer yani. Bu yüzden bunlarla kırmak gerçekten bence verimsiz. Hani bunların en pahalılarının mesela şurada kilitliler var. Mesela gidip şunun en iyilerinden, hatta Huge Pet de varmış. Mesela o Huge Pet'le kırsanız çok daha iyi olabilir. Bunlar bayağı güçsüz petler, zaten ucuz olduğundan güçsüz olması normal. Bunların çok daha güçlüleri var. Fakat bu videoda gösteremeyeceğim. Video dışı ben gelişirim. Bu videoya güzel bir like atarsanız da bir sonraki videoda hepsini görmüş olursunuz zaten. Hatta Huge Pet'i bile çıkartmaya çalışabilirim arkadaşlar. Şöyle başka göstermelik ne var bu güncellemede gelen diye düşünüyorum. Onun harici şuradan şöyle detaylar gelmiş. Burada hepsini böyle alıp almayacağınızı seçebiliyorsunuz ve onun altında da always keep, mesela gold petlerin ben sadece şu an exclusive'lerinden alıyorum. Rainbow'ların ve shine'lerin de aynı şekilde. Mesela shine'lerin basitini alabilirim. Rare, Epic, Legendary, Mythical'ını alabilirim. Secret, Secret ve Exclusive mi yoksa sadece Secret mi onu anlamadım sadece. Büyük ihtimal kendisi ve kendisinin üstü olan şeyleri alıyordur. Onun harici bu 2, 3 falan onlar nereye gidiyor diye bir Void'e ben bir gideyim. Arkadaşlar Void demişim, Limbo'ya gitmem gerekiyor asıl. Yani yanlış dedim ama Limbo'ya gittim gene. Burada ortada bir şey var. Buraya gidemiyoruz daha. Onun harici 2, 3, 4 yollar oluşacak. Mesela bakın şuraya bir tane yer var ama yani burada tabela yok, bir şey yok. Sanırım gidemiyoruz. Yok, bura bizim gittiğimiz yer mi be? Bura nere? Ben bir gideyim. Bakalım Void'e götürüyormuş burası arkadaşlar. Onun harici buranın sadece hashtag 1'i var. Yani buraya hashtag 1'i yazlarsa hashtag 2, hashtag 3, hashtag 4 vesaire kaç tane getirirlerse getirsinler. Yani güncellemeden güncellemeye buralara ekleyecekleri belli. Yani buralara yeni dünyalar gelecek Doodle güncellemesine özel. Daha fazla ne diyebilirim diye düşünüyorum ama çok fazla bir şey bulamadım. Yeni bir tane hoverboard gelmedi diye biliyorum. Şöyle bir kontrol edelim. Evet, gelmemiş. Onun harici böyle bazı küçük detaylar, trade detayları vesaire o tür şeyler gelmiş. Yani bu güncellemede denecek şeyler bunlar. Onun harici para kasma taktikleri falan arıyorsanız videoya like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.